Adı DENİZOVA. 2023 yılının 102. tayı. Doğum tarihi 9 Nisan 2023. Babası 6. His, annesi Enfes. Bu tayımızın cidago yüksekliği 155 cm, göğüs çevresi 180 cm, incik çevresi ise 19,5 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al dişi tay olup Çağlayan Deniz, Hızlı Çocuk, Ebrar Hatun, 6. Emel, Sarsala, Esrarlı Deniz, Kızıl His, Atak His, Bay Volkan ve Hümacığım isimli taylarla babadan, Enfes Tamer ve Köstebek isimli taylarla anadan kardeştir.